Sen bana yetkili birini bağla ya.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Bana müdürünü bağla, müdürünü. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Peki aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış.
Ya bana sen üstünü bağla, üstünü, yetkiliyi bağla.
Beyefendi ben şirketin Türkiye CEO'suyum.
Bak diyorum müdürün kimse ona bağla bana diyor.
Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi.
Tokyo uçağı havaalanımıza iniş yapmıştır. Attention please.
Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidetoshi Bey'e veriyorum ben.
Ya paket paket deme Hidetoshi, bana müdürünü bağla kardeşim sen. Kimse en yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla konuşacağım.
Siddhartha 42 bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir. Houston onu buradan göremiyorum, tamam. Tamam değil Siddhartha, sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. Ebesininki Houston yani. Kalmadı bir şey.